Oh, çok şükür.
Oh, çok şükür. Sevgili dostlar selamlar. Sularınız hazır ve abone olduysanız bugün suyun kalitesi hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Yeryüzünde içilebilecek su kaynağı miktarı sadece yüzde iki buçuk iken bu kadar kısıtlı kaynağa rağmen iki bin elli yılında cam vanay ve kavanoz tezgahı saymazsak yüzde yetmiş oranında artacak ve dünyada temiz suya ulaşmak gerçekten zorlaşacak. Peki temiz ve kaliteli suyu nasıl anlayacağız? Öncelikle arsenik, siyanür gibi ağır metaller, diş macunlarını görünce aa zeka problemi yaşayacağım diye korkutan flor gibi bileşikler ve pestisitler yani tarım ilaçları sağlığı doğrudan etkilemektedir ve zinhar bulunmamalıdır. Zinhar? Neyse, bu maddelerin sular içerisinde var olup olmadığını keskin gözler değil, özel analizler sonucu yazılan etiketler göstermektedir. Ardından insan sağlığına doğrudan bir etkisi olmayan faktörlere bakmamız gerekli. Yani tüketicilerin tercih sebeplerine. İlk sıramızda bulanıklık gelmekte. Bir suyun içerisinde kalite parametresi olarak bulanıklığın olmaması gerekmekte. Eğer ki bulanıklık varsa berraklığa ulaşabilmek için klor veya başka dezenfektanlar kullanılır. Keşke zihinlerimizdeki bulanıklıklar da bu kadar kolay giderilse, değil mi? Neyse, buraya bir parantez açalım. Klor temizliyor temizlemesine de su içerisindeki varlığı tadını ve kokusunu etkilemekte. Daha da önemlisi doza bağlı olarak kanser ve birçok hastalığın riskini oluşturmakta. Bu yüzden su içerisindeki klor miktarını sıfıra yakın istemekteyiz. Ayrıca musluk sularını arıtmadan tüketmemeliyiz. Trendyol partnerliğim olsaydı şimdi aşağıya arıtıcı linki bırakırdım ama kusura bakmayın. Devam edelim. Toprak ve bitkilerdeki organik maddelerden kaynaklanan suyun rengi hakkında konuşalım. Konuşalım konuşmasına da aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Çünkü hiçbirimiz sarı renkli bir suyu zorunda kalmadıkça tüketmeyiz herhalde. Öyle olduğunu varsayarak suyun rengi yoktur diyerek sertliğe geçmek istiyorum. Sertlik suda çözülmüş olarak bulunan kirecin suya karışımına verilen addır. Kireç de kalsiyum ve magnezyum iyonlarından oluşur. İçiniz rahat olsun, suyun sert olmasının sağlığa herhangi bir zararı bulunmamaktadır. Sadece içimi zordur. Bunu bilen firmalar da suyu yumuşatmak adına bir takım teknikler uygulamakta. Ayrıyeten endüstride uzun vadede sert su kullanmak makinelere hasar vereceğinden dolayı oralarda da yumuşak içimli sular kullanılmaktadır. Çeşitli teknikler dedim bu arada. Şimdi bazıları diyecek katkı maddesi mi kullanıyor veya büyük oyunu bozmak isteyenler olacaktır. Direkt söyleyeyim, gıda güvenliğine uygun gelişmiş tekniklerle sular yumuşatılmaktadır. Ve pH.
Hemen hemen her konuyu anladığını düşünen, ben sudan da anlıyorum diyerek ortamlarda övünen kişilerin aşırı abarttığı bir sağlık parametresi. Evet, pH önemli ancak sağlık için değil, kalite için önemli. Ancak bu kişiler yüksek pH'i görünce saldıklarım da yüksekten diyerek sağlıklı damgasını yapıştırmakta. Bu videonun en can alıcı noktasını şimdi söylüyorum. pH'in sağlık üzerine doğrudan bir etkisi bulunmamaktadır. İçme suyu standardı için pH'in beş ila dokuz arasında olması gerekiyor. Bunun altındaki sular acı ve metalik tat verirken üstündeki sularda yağ içiyormuş hissi veriyor. Bu yüzden su ve dağıtım yerlerinde kullanılan malzemelere göre optimum pH'in altı buçuk ila sekiz buçuk arasında olması gerekmekte. Bu da içmek istediğiniz suyun kaliteli olmasını istiyorsanız bu aralığı tercih etmeniz anlamına geliyor. Tat ve koku içinse ne çiçek gibi olmalı ne de çöp gibi kokmalı diyebiliriz. Sıfır tat, sıfır koku. Yeni açılan şişelerde pek karşımıza çıkmaz ancak uzun süre beklemiş veya açıkta kalan sularda karşılaşma ihtimaliniz bir hayli fazla. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Son bakacağımız şey iletkenlik. Aslında suyun elektrik akımını iletebilme yeteneğine verilen ad. Artı yüklü elementler suyun iletkenliğini arttırmakta, arttırırken suyun kirliliğini de arttırmakta. Bu yüzden etikete baktığımız zaman iletkenlik yazan kısımda bin mikrosiemens bölü santimin altında olmasını beklemekteyiz. Buna dikkat ederseniz yine kirli bir su içmemiş olursunuz. Bu konuda anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İçtiğiniz su boğazınızdan huzurla kaysın, pH'i kaygı uyandırmasın. Aklınıza mukayyet olun, sevgiyle kalın.